Evet, selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Age of Minecraft'ın 6. ya da 7. bölümüne, muhtemelen 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki şimdi bu bölümde ne yapacağız biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde aslında kapatırken iksir yeri yapacağımı söylemiştim ama bir karar değişikliği yapma kararı verdim. O da şu. Şuradan şu atmıştık. Tavuk etimizi bir alalım. Kalsın bizde gene. Şurada benim bir kılıcım var da onu ben bir alayım. Şunu da ben bir alayım. Şunu da ben bir alayım. Gerçi bunları almama gerek yok çünkü zaten şey yapıyoruz. Kalkanı siktir et. Şurada odun alacağız. Heh. Tamam. Bir tane zırh yapacağız kendimize emaneten. Emanetlik bir zırh. Emanetlik bir zırh. Çünkü şeyle gitmek... Ah, chest plate yapmayacaktık. Emaneten bir zırh yapacağız. Onu çok kullanmayacağız. Bu emanetlik bir zırh. Şimdi burada zaten şeylerimiz var. Kürek kalsın. Bunu bırakabiliriz. Bunu bırakabiliriz. Bunları zaten biliyorsunuz sadece şey için kullanıyoruz. Şimdi silah alacağız bir tane. End'e gideceğiz. Akabinde bu diğer şeyleri de basacağız. Kuleleri de basacağız. Bunun sayesinde ne olmuş olacak? Bize güzel cene bir mermisini yapmış mıydık biz? Gerçi bunu niye alıyorum oğlum ben ya? Bunu almayayım ben. Ben şunu alsam daha iyi ya. Keleş iyidir. Keleşin mermileri buradaydı değil mi? Aynen. Tamam. Şimdi 4 tane istek yeterli. Tamam, güzel. Kılıcımız da var. Zaten buraya çok fazla işimiz yok. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yemeğimiz var. Bir tane ne alacaktık biz? Çabuk aklıma gelmesi lazım. Çabuk aklıma gelmesi lazım. Çabuk aklıma gelmesi lazım. Gelmiyor şu an. Şu an aklıma gelmedi, evet. Bir şey alacaktık ve şu an aklıma gelmiyor. Benim bir ara büyük asmam lazım. Evet, şu an aklıma gelmedi, lanet olsun. Neyse gidiyoruz. Ender Pearl. Şu an aklıma geldi, evet. Biraz blok alsak fena olmaz. Biraz blok alsak hiç fena olmaz. Bu kadar yeterli. %100 garantili et portalına gidelim. Buralara da tekrardan bir çeki düzen çekeceğiz ama buraları nasıl daha iyi yapabiliriz onu bilmiyorum.
Kazmamız var da değil mi? Güzel. Burasıyla alakalı bir planım var demiştim. Bilmiyorum hatırlar mısınız ama bu planı biraz tahmin ederseniz aslında bulabilirsiniz. Biraz zor gene bir şey. Özellikle burası için. End adaları burada mıymış lan? Şimdi biz gene kendimize bir give effect give evet, like ve infinite sizin daha iyi görebilmeniz açısından. Bizim de burada bunları yönetebilmemiz açısından. Buraya kesin gitmişizdir biz. Bunu bir yapalım. Evet, böyle uça uça End adalarından şey yapacağız. End adalarından arayacağımız şeyler. Biz buraya gittik mi? Gitmiş miyizdir daha önce? Ben bence buraya daha önce hiç gitmedim ya. Ben bence evet buraya daha önce hiç gitmedim bence. Tamam, en azından vurduk, güzel. Kalkan yapmamıştık biz değil mi? Tamam, şalter kutusu lazım zaten. Çanta yapıyoruz çünkü bunlardan da biliyorsunuz. Taşınabilir çanta yapacağız. Böylelikle buraya gittiğimizde çok daha bizim için daha yararlı olacak. Evet. Tamamdır. Amına koyayım. Sandık var, güzel. Burasıyla bayağı bir uğraşacağız. Elması siktir et de bunları alabiliriz ya. Güzel. Bunu da ben bir alırsam. Alırsam. Ama ananı sikeyim, çok kötü oldu bu ya.
Tamam, güzel oldu. Keşke diğer zırhımızı giyseymişiz de bu arada onu fark ettim. Çünkü en azından düştüğümüzde fall damage almıyorduk. Şaka mı bu? Öleceğim. Ay am. Hı. Buraya kendimi sabitledim, güzel. Keşke altın elma alsaymışız ya. Keşke altın elma alsaymışız. Şimdi buraya koyalım. Bunları da şimdi buraya koyalım. Bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. At bunu da. Hayır, onu değil. At bunu. Bir geliyor. Nereden geliyor acaba? Ananı. Nereden geldiğini bir kestirsem sıçacağım ağzına da. Ulan bu ente olmak ne sıkıntı bir şey arkadaş. Ananı sikeyim seni, tamam mı? Ay kafayı yiyeceğim. Amına koyayım. Tamam. Kafayı yiyeceğim. Tavukla falan saldırıyorum. O derece kafayı sıyırdım artık. Ya neymiş burası ya böyle? Tamam. Biri daha bir şey attı. Burası niye karanlık oldu?
Bak bir şeyler atılıyor bana karşı. Ondan eminim ama ne atılıyor? Kim atıyor? Kimler atıyor? Ha. Ha gitti. Dur. Tamam. Bir iki tane elitra bulmam lazım ki buraya gelmiş olmam boşa çıkmasın en azından. Kadar vurdum. Ayıp olmasın yani. Bir elitra verirsin artık değil mi? İlk önce nerede durmuştuk acaba? Tamam, elitranın olduğu yeri bulduk. Burada. Bu kadar fazla olduğuna göre demek ki orada. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Sen keleşlerle falan git, adamlar seni tükürerek öldürsün değil mi ya? Sen keleşle falan adamlar seni tükürerek falan öldürsünler. Can sıkıcı bir durum. Amına koyayım, nerede benim elitram? Onun. Tamam. Kafayı yiyeceğim. Elitra nerede hocam? Yanlış yere mi bakıyoruz acaba? Bence biz yanlış yere bakıyoruz. Burada elitra falan filan dolandırmışlar bizi. Biz dolandırdılar. Burada elitra falan filan biz boşu boşuna aranıyoruz burada bence. Ses için kusura bakmayın.
Bunların olayını hala anlamadım ya. Bunlar niye arama gösteriş amaçlı mı var? Görsel sanat olsun diye mi yapmışlar acaba ya? Şimdi... Tamam, sıkıntı yok. Benim birkaç tane daha elitre bulmam lazım. Aha. Çok güzel. Burada vardır değil mi? Bizim elitranın biraz damage'i düştü diyecektim ki. Tamam. Güzel. İkinci hap olur, güzel. Kırmazlık. Tamam. Tamam. Bunu at sitret o zaman, boşver. Güzel. Elitra aldık bir tane. Güzel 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 güzel. Bir tane elitre aldık. En azından 2-3 tane böyle elitre alırsak ben olmaz. Şimdi ben bir sonraki elitreye kadar gideceğim. Geçiş hatta şuraya bir gidelim. Öyle ben de uzayayım. Heh, güzel. Burada elitre var mıdır? Hiç sanmıyorum. Hani burada elitre var mıdır? Bunda ganimet yok mu ya? Ganimet var güzel. Bunda elitre var mıdır? Hiç mi hiç sanmıyorum. Bir yarım saatte biz bunu aradık, bulamadık. O yüzden hiç aramayacağım. Ben bir sonraki elitreye kadar gidip geliyorum. Bulduk. Güzel. Ulan ben de tam burada şarkı ayarlıyordum ya. <laughs> Tam burada şarkı ayarlıyordum. Dur kapan şimdi, tamam. Ben de tam burada şarkı ayarlıyordum gezerken, hani kafamız rahatlasın biraz diye. Tamam, şunu bulduk. Güzel, bunu da bulalım şöyle. Böyle 2-3 tane, 4-5 tane litre bulalım. En azından kafamız rahat olsun. Güzel. Güzel. Uy, onarım geldi. Çok iyi oldu bu. Şimdi bak zaten bu bitti bitecek.
Yani bu bitti bitecek. Bari bize lazım olacak şeyler olsun. Bir daha hiç uğraşmayalım en azından. Şimdi ben bir sonraki yine elit ve yerine kadar uçup geleceğim. Bunlara sonrasında gireceğiz. Buradaki yerleri komple yıkacağız. Bunlara özel bölümler olacak. Buraları çok tam teçhizat gireceğiz. Buraların böyle patlatacağız. TNT'ler getireceğiz buraya. Buranın amına koyacağız. Böyle en tepesine kadar uçacağız. Patlata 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 gideceğiz. Merak etmeyin yani savaş bölümleri çok yakında. Ulan rahatla bir sigara da içemiyoruz değil mi? Bulduk bir yerde de buraya girmiş olabilir miyiz acaba ya? Abi o kadar çok birbirine benziyor ki. Girip girmediğinden tam emin değilim. Şurayı da patlatalım abicim. Girmemişiz, güzel. Amına kodum benim silahımı alıp bana vuruyor ya. Neyse bu da kalsın. 3 tane eti oldu da biz ona 2 tane diyelim. Evet 3 verimlilik. Alalım gitsin. Alalım gitsin. At bunları gitsin. Tamamdır. Bayağı bir şeyimiz oldu değil mi? İyi güzel. Anında sağlık iksirlerini hiç yapmaya gerek bile kalmadı zaten. Onlara özel sandık açarız burada. 3 tane elitremiz oldu. Bol bol elitre bulacağız abi. Bol bol elitre bulacağız. O konuda şanslıyız. Şu an için henüz daha bir şey değişmedi ama bulacağız. Şimdi biraz daha uçalım. Buraların hepsine gireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bunların hepsini amına koyacağız. Şimdi ben gene gideyim. Şarkı açacağım. Sigaramı içeceğim. Ondan sonra bulursam yine geleceğim. Hoppala, bir tane daha bulduk. Bu arada bundan sonrasını hiç araştırmayacağım. Çünkü bir tanesi parçalandı zaten. Bulduklarımızdan bir tane daha yaktım. Yani buldum yani. Kullandım. Ha siktir ya. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Çok önemli değil zaten. En fazla bir tane daha mı araştırsak, ne yapsak acaba? Bunların hepsine gelecek. Amına kodumun oğlu seni. Hadi bir tane daha araştıralım. Şu ana kadar nerelere kadar gittik? Buralara kadar gittik. Hadi bir tane daha araştıralım.
Bir tane daha bulursak güzel olur. 4 tane bulmuş oluruz en azından. Bir tanesini de kullanmış oluruz. Ben onu aldım değil mi? Heh. O çöp olan da var. Kabuslarıyla bunları sıfırdan yenileyebiliyormuşuz. Kabusları nasıl bulacağız onu bilmiyorum sadece. Kabusları bir yaratıktan çıkıyordu onu biliyorum da nasıl çıkacak onu bilmiyorum. Belki bir tane daha buluruz. Pek umudum yok ama şöyle hızlı hızlı gidersek bunları bulacağımızı düşünüyorum şahsen. Güzel oldu, fena olmadı, güzel oldu. Bu elitaları bulmak işimize yaradı. Buralara tekrardan bir uğrayacağız. Özellikle bir kısma çok güzel uğrayacağız. Burada var mıdır ki lan? Aferin bana bu örümcek ağını iki attın. Çok teşekkür ediyorum valla. Tamamdır. Tamam, şaşırtmadık. Bir tane yiyoruz zaten her geldiğimizde. Tamam. Hadi bunları da ver bakalım sen bana. Nereden geliyor ama onu bir kestirebilirsek hiç fena olmayacak. Buradan geliyor. Vay. Tamam. Camın arkasında da var. Tamam. Aşağıda büyülü bir şey var. Dediğim gibi buralara geldiğimizde tekrardan bulacağız zaten bunları. Buraları patlatacağız.
Bunları tekrardan vurup patlatacağız zaten. Patlata patlata ilerleyeceğiz en anlayacağınız. Bu altın elmaları boşuna yapmayacağız. Ama burada pek fazla bir şey yok. Çok kötü oldu. Öldü sandım, bıraktım onu ya. Bunlar meyveleri ne işe yarıyor acaba ya? Nakarat meyveleri. Ha, yediğimizde bizi ışınlıyorlar. Tamam. Rastgele bir noktaya ışınlıyorlar. O ne lan? Şaka mı bu? Allah'tan kayıta çıkmış biliyor musun? Bunun kimse böyle olduğuna inanmayabilirdi yani. Tamam güzel, bir tane daha. O siktir git lan. Bulduk, güzel. Ve hatta artık gönül rahatlığıyla ölebilirim. Tamam güzel. Şalkır kutusu da yapacağız. Fazla fazla hem de. Evet. Koruma 4. Keskinlik alevden çevre. Bunları almaya gerek yok. Ve evet. Totalde kaç tane elitremiz oldu? 4 tane elitremiz oldu. Üstümüzdekileri de 5. Güzel. Kaç tane şalkır kutusu yapabiliyoruz? Şalkır kutusu nasıl yapıyoruz peki? Ben ismini tam doğru yazamayacağım için. O, yine mi yanlış yazdık ya? Şuhulker'miş lan. Şuhulker. Heh. Sandık bu şekilde yapıyoruz. Güzel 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 güzel. Güzel. Evet. Bugünlük de bu videonun burada sonuna gelelim. Güzelce çünkü bu işi de hallettik. Hatta bir sandık dolusu mermi yeterli oldu bize. Bir sandık dolusu mermi bizim için yeterli oldu artık bile. Şunu bir 41 mermi yapalım. Şuraya koyalım.
Bunları böyle koyalım. Ben bunları zaten yayın dışında düzenlerim tekrardan. Hiçbir şey yapmayız ama en azından şunu çok, çok işim geldi şu an. <laughs> Şeye de gitmek istemiyorum. Bunları yapmadan. Buraya gidelim. Evet. Bunların hepsini şimdi şöyle bir alalım. Bunu da alalım. Elitra'yı şuraya bir koyalım. Hatta bence Elitra'yı şöyle yapalım. Hı. Bunu buraya koyalım. Bunu da böyle yapalım. Evet. 5 tane Elitra'mız var. Güzel hocam, evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine böyle abone olmayı, like atmayı unutmayın. Açık Age of Minecraft'ın devamını gelmesi beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.